Ay, sonunda gelebildik. Merhaba çocuklar. Merhaba Petula teyze.
Merhaba Petra teyze.
Ah, bakalım. Şu Barbie dışında hepsini alalım bence. Ama şu arabayı da almayalım. Çok var. Ama istiyorum istiyorum. Peki sen kendi harçlıklarını alırsın.
Biz almayız. Benim zaten sizden daha az.
Şu Barbie sahte zaten. Bunu ayırıyorum. O Barbie'yi vallahi ben getirmedim, getirtmedim. Bir tane kız var, oraya koydum. Ve hepsini alıp eve gelirler. Ay vallahi güzel alışveriş yaptık.
Ve mar- marketi bitirdik.
Neyse. Şurayı toparlayalım en iyisi. Şöyle.
Bunun altına koyalım. Minişlerimiz de var.
Ay kapandı, sıkıştım. Ya. Tamam. Evet. Şimdi ödev vakti.
Ama daha romanlarımızı okumadık.
Ödev vakti dedim size. Ne kadar da tembelsiniz.
Ödev yapmış mıydık? Ha, ödev yapmıştık sanki.
Yapmadık.
Tamam.
Daha çok ödevimiz var. Daha birazını yapmıştık. Ama ya abla lütfen ödev yapmayalım. Hayır, çabuk ödeve. Bunu ödev yaptıktan sonra sana vereceğim. Al sen ödevini, ödevimi yap yoksa seni fena tokat atarım gerçekten.
Sakla bence ben. Ya hayır. Ya.
Arkadaşlar affedersiniz, annemin telefonu. Ay.
O kadar bağırmana gerek yok değil mi? Çek bağırmanı da.
Ay hemen şunu saklayayım. Sen de görme Bursa, kapa gözlerini. Sen de ceza alırsın yoksa.
Kapadım.
Al ödevini yap yoksa, al ödevimi yap yoksa seni pataklarım cidden.
Pataklarsan patakla.
Gerçekten yapmazsan pataklarım. Al yap.
Tamam.
Ben de Aa, buldum buldum. Hemen burada ödev yapıyor gibi yapayım aslında. PlayStation'ım bakmıştım çünkü ben. Gözümü kapıyı kapatıyor gibi yapmıştım. Sen bunu or- onun oradan ne, ne yüzden buldun? Ödevimi yapıyorum ben abla. Benim bilgisayardan ödevim vardı. Peki. Ben de şurada ödevimi yapayım.
Ben de şu ödevleri yapayım.
Çok da sıcak oldu. Ve bütün ödevler biter. Oh, sonunda ödevler bitti. Bildim.
Ah, benim hala bitmedi.
Ve onun da ödevi biter.
Bu da bitti.
Nedir?
Ah, bak benimkisi de bitti abla. Aferin. Ama yazın hiç senin yazına benzemiyor. Aman öyle yazmışsındır sen. Ana sınıfı yazısı gibi. Normalde birinci sınıfa gidiyorsun. Neyse. Uf. İkinize de ödülü. Aferin. Yaşasın.
Çikolata var mı? Ödül olsun.
Tamam alın.
Teşekkürler abla.
Da bugün sınav vardı. Hadi gidelim.
Vay canına.
Ve sınava gelirler. Ve sınavı bitirirler. İnşallah sınavdan yüz alırım.
Benim sınavım yoktu.
Ben de.
Sadece kapıda sizi bekledim.
Yo vardı ana sınıfı sınavı. Birinci sınıfa geçmek için.
Ha, evet.
<laughs> Ay düştük düştük düştük. Aa!
Ne oldu?
Ters yürüdüm. Ben de
La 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 la.
biraz bilgisayar oynayacağım.
Hmm.
Sen de bana hala ablalık taslıyorsun. Bursa. Ben de sana abilik taslayacağım. Çünkü ben senin abinim. Ve sen benim ablam değilsin.
Ama şu PlayStation sesinden bıktım.
Öyle anca ablalar diyebilir. Sen benim ablam olmadığına göre diyemez.
Tamam mı?
Sen de istediğini yap Bursa işte.
Ben miniş oynayacağım da benim tek niye minişim var?
Na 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 na.
Bence oyuncakları açalım.
Üf ya sessiz olur musun? Zaten abin sesini kıstı. Aç, açayım biraz ya. Vıcı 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 vıcı. Kıs kıs rahatlayacağım bunu.
Aa, o ses yokmuş.
Hadi susun, rahatlamaya çalışıyorum. Yelpazeyle de rahatlanır mı? Neyse neyse yelpazeyle yapayım da rahatlama terapisi yapayım.
Ben
Ah! Ve sabah olur. Ah yarın, yarın sınav sonuçları açıklanacak. Yani yarın sabah. Yani bugün. Yani bugün çok güzel bir sabah da.
uyan uyan.
Ben sabah yine mi tablet oynuyorum? Of tamam ya abla.
Hadi Bursa uyan. Sınav sonuçları açıklanıyor.
Tamam tamam.
Yaşasın. Ve sınav sonuçları açıklanır. Yaşasın yüz almışım. Yaşasın. elli almışım.
<laughs>
Pardon bakayım bakayım. Oo, yetmiş almışım. Yaşasın. İyi iyi.
İyi evet. elli birazcık komik de. Ben niye doksan almışım ya?
İşte ondan daha fazla puansın yine. Ana sınıfısın ya.
Hı hı.
Bir şey olmaz hadi.
Ya diğer arkadaşlarım hep yüz almış hile.
Hayır, hepsi yüz almamış. Bazıları elli bile almış.
Ya yüz almış ya ama arkadaşlarım yine. Hı.
Uf, ne var doksan. Aa, sen doksan beş almışsın, doksan beş. beş puan eksikten bir şey olmaz.
Hayır.
beş yanlışın var tek, o kadar.
Beş yanlış falan yapmadım ben. Hepsi doğru.
Yok ya bak. Bakayım yanlış. He dur, doksan altı mı almışsın? Bir anlayamadım. doksan altı almışsın.
doksan dokuz bile daha iyi. Hadi bay bay.
Niye bay bay?
Okula gideceğim.
Niye okula gideceksin?
Daha başarılı olmak için.
Koronavirüsü var. Git git sen. Okulda kimse de yok. Öğretmen bile yok. Boşuna ne yapacaksın ki orada? Yapacaksan burada ders yap. Neyse. Bu videomuz o kadar arkadaşlar. Diğer partların gelmesini istiyorsanız bu videoya on like gelsin. Çok az oldu ama on like istiyorum arkadaşlar bu videoya.
Bu arada bir like geliyor e, ikinci, birinci videoda.
on tane like. Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesi için bizim serimizin bu videolara on like gelsin. Yani bu videoya on tane like gelsin.
Zaten güzel çekiyoruz he.
Ya sen de git bu Bursa. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sen baş kahramansın sanki.
Görüşürüz. Bay bayın. Hoşça kalın.
Bay bay.